Selamlar. Bugün size GitHub'da keşfettiğim ve çok ilgimi çeken bir projeden bahsedeceğim. Bu proje kişisel güvenliğimizi maksimuma nasıl çekebiliriz? Bunu anlatıyor. Esasen bir checklist ama bildiğimiz öyle kağıtta yazdığımız madde madde checklist değil. Bir internet sitesi. Şimdi çayınızı ya da kahvenizi aldıysanız, bir de beğen butonunu çekip abone olduysanız hadi şimdi gelin web sitemizi, kısacası checklistimizi incelemeye başlayalım. Evet, şu an proje önümde açık. Tamamen açık kaynak kodlu bir proje ve gördüğünüz gibi 16.000 yıldızı var. Gerçekten yüksek bir yıldız sayısı. Geliştiricisi Lisi93 adındaki bir kadın. Personal Security Checklist adını vermiş bu projeye. Şurada açıklamaları var. Bu kısımlara çok girmeyeceğim. Bunları gidip siz incelemek isterseniz linki zaten açıklamaya koyuyor olacağım. Gidip bu linki takip ederek de inceleyebilirsiniz. Sonrasında geldik. Şurada bir ekran görüntüsü var zaten. Web sitesi bu şekilde gözüküyor. Eğer web sitesini lokalinizde deploy etmek isterseniz de yarn kullanarak şu şekilde yarn dev deyip deploy edebiliyorsunuz. Ama halihazırda bir şuradan gidebileceğimiz demo versiyonu var. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde görüntülenebiliyor. Hatta şunu da kapatalım. View on GitHub deyip sizi şuraya yönlendiriyor. Bunu demeyeceğim zaten. Zaten oradan geldik. Aşağıda gördüğünüz gibi farklı kategoriler var. Bu kategorileri kullanaraktan güvenlik seviyemizi analiz edebiliyoruz. Örneğin Authentication'a girelim. Ben Authentication'a daha önce bakmıştım. Burada Authentication'ımızı nasıl daha güvenli hale getirebiliriz sorusuna cevap veren birkaç farklı madde var. Bunları şöyle tik atıp işaretledikçe güvenlik seviyemiz artmış oluyor. Örneğin mesela ne varmış? Use a strong password, don't reuse passwords, use a secure password manager gibi böyle farklı maddeler var. Örneğin şuradaki madde gerçekten önemli. Don't reuse a password. Burada bahsettiği şey şu. Mesela sizin bir e-ticaret platformunda kullandığınız bir şifreniz olsun. Ve hadi buna ABC diyelim. Bu kadar basit bir şifre olamaz da. ABC olsun, tamam mı? Bu e-ticaret platformu hackleniyor. Hacklendikten sonra sizin buradaki kullanıcı adı ve şifreniz de sızdırılıyor. Bunlar e-posta ve şifre işte. ABC olan şifreniz de ve e-postanız da sızdırılıyor. Sızdırıldığı için de artık bu hackerların elinde. Tamam mı, cepte. Başka bir e-ticaret platformu daha var ama. Bunun birine Trendyol, diğerine Hepsiburada gibi düşünebiliriz, tamam mı? Saldırgan bir şekilde sizin bu sızdırılan verilerinizi kullanaraktan bunları bir combo list içerisinde genelde görüyoruz. Combo list dediğim şey ne? Kullanıcı adı şifre, e-posta şifre ikililerinden oluşan böyle yüzlerce farklı kullanıcı adı şifre kombinasyonu içeren listeler. Adamlar bunları alıyor. Diğer e-ticaret platformlarında ya da herhangi diğer platformlarda tek tek bunları kullanarak oturum açmayı deniyor. Eğer siz aynı parolayı farklı platformlarda kullanıyorsanız doğal olarak bu saldırıdan etkileniyorsunuz. Bu yüzden gerçekten şuradaki madde çok önemli. Hani yapması çok basit olduğu için easy olarak burada kategorilendirilmiş ama gerçekten önemli. Hani easy easy deyip essential demiş bu arada. Easy de değil, pardon. Essential yani olmazsa olmaz demek. Bu maddelerin hepsi şu an tek tek değinmeyeceğim. Ben burada size sadece bu web sitesini gösterecektim. Use a Secure Password Manager'da şu yüzden önemli. Bundan çok hızlıca bahsetmek istiyorum. Eğer parolalarınızı ezberlemezseniz, bir parola yöneticisi üzerinden sürekli kopyala yapıştır yaparak kullanırsanız Her yerde farklı şifre kullanmış olursunuz ve daha güvenli şifreler kullanmış olursunuz ki benim de yaptığım yöntemle şurada Bitwarden'ımı görüyorsunuz. Hemen geri dönelim. Web browsing kategorisi var mesela. Sonra e-mail'i var, messaging, social media, networks. Böyle farklı kategoriler var. Bunlara çok kısa bakalım. Web browsing'de mesela daha güvenli hale gelebilmek için ne yapabilirmişiz? Reklamları bloklayabilirmişiz. Gizli bir arama motoru kullanabilirmişiz. Ne gibi? DuckDuckGo gibi. Tarayıcınızı güncel tutabilirmişsiniz. HTTPS kullandığınızdan emin olabilirmişsiniz gibi gibi böyle farklı maddeler var. Bunları da yaptıkça güvenlik seviyemiz artıyor. Mesela şunlardan birkaç tanesini şöyle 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 diyelim. Mesela şunu da ignore edeyim, tamam mı? Ben yani her zaman incognito kullanacak halim yok. Incognito dediği de bilmeyenler için gizli mod. Bilenler de vardır. Bunları da işaretledim. Bu hangi kategori? E-mail. E-postayı kullanırken nasıl daha güvenli bir şekilde kullanabiliriz? Bunları gösteriyor. Sonra farklı bir kategori, mesajlaşma gibi. Bunları işaretleyelim. Hepsini tek tek açmayacağım. Kapat kapat. Şuraya bir gelelim. Bir sayfamızı yenileyelim. Değişikliklerimizi alsın. Bakın değişiklikler aldı. Bize bir böyle, buna ne deniyor? Bir chart, bir grafik çıkartmaya başladı. Ben şunu biraz daha işaretlemek istiyorum. Görüntüsü nasıl olacak merak ediyorum açıkçası. Evet, şu an char'ımızı iyice kastık. Kastıkça buradaki chart'ın da geliştiğini görebiliyoruz. Uzun lafın kısası buradaki checklist'i kullanarak internetteki dolaşımınızı daha güvenli hale getirebilirsiniz. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen yorumlarda bunu belirtin ki ben de bu tarz daha fazla videoya yer vermeye çalışayım. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.